Azerbaycan'ın Gebele kenti TÜRK DEVLETLERÍ TEŞKILATI Devlet Başkanları Konseyi'nin 12. zirvesine ev sahipliği yapıyor. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in yoğun diplomasi trafiği başladı. Aliyev, TÜRK DEVLETLERÍ TEŞKILATI Aksakallar Konseyi Başkanı Binali Yıldırım'ı kabul etti. Yıldırım, teşkilata verdiği destekten dolayı Aliyev'e teşekkür etti. Aksakallar Konseyi'nin Türk devletleri arasındaki işbirliğinin gelişimine katkı sunmaya devam edeceğini vurguladı. Görüşmede ayrıca Liderler Zirvesi'nin önemine değinildi. Aliyev ve Yıldırım, Azerbaycan'la Türkiye arasındaki kardeşlik ve stratejik müttefiklik ilişkilerinin tüm alanlarda daha da genişleyeceğini vurguladı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı TÜRK DEVLETLERÍ TEŞKILATI Genel Sekreteri Kubaniçbek Ömür Aliyev'i de kabul etti. Ömür Aliyev, Azerbaycan ve Ermenistan'ın 8 Ağustos'ta parafladığı barış anlaşması dolayısıyla Aliyev'e tebriklerini iletti. Görüşmede Gebele'de yapılan zirvenin temasının bölgesel barış ve güvenlik olduğu vurgulandı. Bu zirvenin Türk dünyasında dostluk, dayanışma ve ortaklığın güçlenmesine katkı sağlayacağına olan inanç dile getirildi. Aliyev daha sonra Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'la bir araya geldi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı görüşmede Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne destek olmaya devam edeceklerini vurguladı. Tatar da bu destekten dolayı teşekkürlerini iletti. Aliyev zirve kapsamında Macaristan Başbakanı Viktor Orban'la da ikili görüşme gerçekleştirdi. Zirve, Türk dünyasında dayanışma, bütünleşme ve stratejik işbirliğinin geliştirilmesinde yeni bir aşamanın başlangıcını teşkil ediyor. Lokasyon olarak Gebele'nin seçilmiş olması da ayrı bir mesaj taşıyor. Çünkü Azerbaycan'ın Türk dünyasının merkezindeki tarihi, kültürel ve jeopolitik konumu bu şehri sembolik bir yer haline getiriyor.